Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün bir Zilean oynayalım dedik. Daha önce hiç oynamadığım bir hero. Biliyorum oynamayı, aramda gelmişti. Fakat ne yapar, neye kadirdir, gücü nedir, ne kadar korur. Onun hiçbir fikrim yok. Bakalım ne olacak. Karşımızda Sivir'le Soraka var. Soraka nispeten kesebileceğimiz bir hero. Sivir bize sıkıntı çıkartabilecek bir hero. Bakalım göreceğiz. Şöyle ufaktan dürtelim. Keşke ayrıyı bekleseydim. E açmış bu arkadaş. Bu arkadaş E açtıysa hemen üstüne oynayalım. Sivir'in zaten early'si bayağı bir zayıf. Sivir oynadım, biliyorum Sivir'i. Güzel dayak yedi. Çok iyi.
Zaten oradayım.
Shaco bize gelebilir. Buraya da totem attım fakat hemen gelmeyecek. Mavisinden başladı muhtemelen.
Acele.
Yine gelecek. Hemen peksimetimizi içelim. Tam diyordum ki gelir diye. Kırmızısını almadı.
Zamanı geldiğinde.
Böyle geldi. Bilgisayarın azizliğine uğradık arkadaşlar. Orada Xayah ölmezdi. Fakat şöyle bir durum var. Ben yeni bilgisayar aldım bir tane. Bilgisayarda şöyle bir sıkıntı oldu. Mouse klavye laglanıyor. Ben de aldığım yere dedim ki arkadaşlar dedim böyle bir problem var bunda. Dediler ki geri getirin şey yapalım işte. Tamir edelim onu. Güç kaynağı dediler. Arıza var, güç kaynağı. Biz değiştirdik. Söyledik onu. Tamam dedim oradaymış hani sıkıntı. Ben de şaşırdım nasıl olur güç kaynağında. Ben dedim anakart ya da SSD'de problem var falan filan derken gel bilgisayar yine aynı problem var. Yani bunlar teknik servis fakat yani iş yapıyorlar mı? Yapıyoruz işte, yaptık gönderdik. Değiştirdik mi? Değiştirdik. Olan bize oluyor.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Bak klavyeye de basamıyorum. Bak bak gördünüz değil mi? Klavye, mouse hepsi iptal. Yarım saattir orada Q atmaya çalışıyorum.
Evet.
Şimdi bu vatandaş E'sini alalım. Kalkanı olmasın.
Yol hiçbir zaman değişmez.
Yine gelmiş. Ya hayaleti çok şeyi basıyor ya. Yani uzaklaş. Ah be kardeşim be. Ben sağa gidiyorum. Sen niye benim sağıma geliyorsun?
Evet.
Lan oyna lan oyna.
Evet. Yol hiçbir zaman değişmez.
Oo, herkes buraya geldi. Çok güzel. Biz orada ölürken Urgot burada kule alıyor. TP'si vardı ama mantıklı olanı yaptı. Baitle. Aa, baitlenmedi. Shaco geliyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Gelmiyor.
Kaçınılmaz.
Urgot bayağı güçlü. Burada benim üstüme oynarlar. Urgot oynamazlar. Bana oynadıkları sırada da ultim var. Ama beni bırakırsan yalnız ben ölürüm Urgot. <laughs> Benim arkanda durmam lazım. Şuradan bir yerden gelecek.
Yol zaman değil.
Oo. Çok güzel. Hemen burayı açalım. Xayah da orada işini görüyor.
Zamanı geldi.
Dediğimin aynısını yaptı. Ben de yani bana oynarsa Urgot keser. GG. Tur da verdiler. Hadi bir de hasar tablosuna bakalım. Biz vurabilmiş miyiz? Ne yapmışız? Yani vurmamız da çok beklenmiyordu zaten. Ama yine de fena değil. İyi oynadık. Güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler.